Bu Yunus Emre geçti dediğimiz bunlardan sadece bir tanesi. Bunun gibi belki sokakta onlarcası, yüzlercesi, hatta binlercesi var. Dolayısıyla artık sizi bilmiyorum <laughs> ama ben her sokağa çıktığımda tedirgin hissediyorum. Gerçekten birisi, zaten kimseyle münakaşa etmemeye çalışırım ama insanlar barut fıçısı. Herhangi biri bana bir şey söylediğinde görmezden, duymazdan gelmeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten kimin belinde silah var artık gerçekten bilmek mümkün değil. Gencecik bir çocuk işte Yunus Emre geçti diyorsunuz. Hani yanınızdan geçip gitse, ya işte delikanlı, yani omuz atsa delikanlı dersin belki ama çıkarıp vurabilir yani. Vurmayacağının garantisi yok. Ve üstelik serbest kalma ihtimali de sizin hayatta kalma ihtimalinizden daha yüksek. En acı verici olanı bu. Yani siz ölebilirsiniz. Bu bir ihtimal ama onun serbest kalacağı garanti. Ya böyle bir ülkede zaten izleyicimiz güzel söylemiş, tesadüf yaşıyoruz. Şimdi Şenol Hoca ile birazdan bağlantı yapacağız. Aslında ikinci konuğumuz da ama Şenol Hoca'nın bağlantısında bir sorun varmış. İrfan Bey yayına hazır. Biz İrfan Bey'le başlayalım. O da eski bir polis memuru, emekli emniyet müdürü. Dolayısıyla bu konuyla ilgili zaten bence onun söyleyecekleri de çok önemli olacak. İrfan Bey hoş geldiniz.
Ha, Simge Hanım iyi yayınlar.
Teşekkür ederim.
Öyle bir anda yakaladınız ki yani öfke ve üzüntü iç içe olan bir İrfan Bayar aldınız şu anda yayınınıza. 41 yıllık meslek hayatı kriminal hayatı, kriminal ailede bütün meslek hayatını kriminal ailede geçirmiş ve oradan adım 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 daire başkanlığına kadar yükselmiş bir kişiyim. Bütün meslek hayatım boyunca da bu suç ve suçlarla mücadeleyle geçti. Cinayetleri aydınlatmakla ve bu tür sokak çeteleri ve canileriyle mücadeleyle geçti ve bugün şu anda bu yavruyu konuşuyoruz. Şeyda kızımızı konuşuyoruz. Sizi dinledim biraz önce yayına, hemen biraz geç bağlandım aslında, sizi dinlemek isterdim ama beni öfkelendiren konu yani bu aileden mi başlayayım, genel yapıdan mı başlayayım, ülkemizdeki güven konusundaki sıkıntıdan başlayayım. Şunu duydum, ben sokağa çıktığımda tereddütteyim, güvende değilim, kimseyle çatışmamaya, görmezden duymazdan gelmeye çalışıyorum dediniz. Çok doğru.
Evet.
Sokakta ya trafikte herhangi bir şekilde herhangi bir kişiyle herhangi ufak bir nedenle ağız dalaşına girmiş olsanız dahi sonucun ne olduğunu inanın kestiremiyorsunuz olabileceğini. Bu güven adına gerçekten endişe verici bir boyutta.
İnsanoğlu, Simge Hanım, bir araya geldiğinden beri her şeyi tartışmış. Ekonomiyi, işte eğitimi, hava kirliliğini, çocuk, her şeyi, ama bir tek şeyi tartışmaya dahi açmamış. O da güvenmiş. Güven. Güven unsuru çok önemli. Bunu siz de çok iyi biliyorsunuz.
Evet.
Maalesef şu anda toplumumuzda güven yok. Yani çocukların şu okullarda artık akran zorbalığından tutun. Okullarda akran <laughs> zorbalığından tutun. Ve bu kişi 26 tane suç kaydı olan bir kişiden bahsediyoruz. Şeydamızı şehit eden. Bu son şehit olmayacak. Ne yazık ki. Bundan sonra da bu de. Beni kahreden nokta bu. Bu yüzden bir takım konulara girmemiz lazım. Ve buradan şu anda sizin aracınızla sesleniyorum, haykırıyorum. Allah aşkına infaz yasasını düzelt. Allah aşkına. Hukukçu arkadaşlarım, dostlarım var. Hakim, yargıç, savcı. Onlarla bir araya geldiğimizde aslında baktığınız zaman Simge Hanım, Türk Ceza Kanunu'ndaki cezalar aslında kişiye verilecek cezalar aslında yeterli olduğunu ifade ediyor hukukçu arkadaşlarım. Fakat olay nerede düğümleniyor? İnfazda. Yani ağırca 36 yıl, madde diyor ki ilgili madde 36 yıl ceza vermiş bunu. Ama kişi 36 yıl yatmayacağını biliyor. Ve ilk sorduğu da şu oluyor. Yatarım ne kadar? Avukatın ilk önce bunu soruyor. Allah aşkına ya. Elini dizinin üstüne koydu, iyi hal mahkemede. Bir tane çapraz bir kravat taktı, iyi hal. Allah aşkına ben soruyorum size, o ölen kişiye toprakta o meleğe sorsanız bu indirimi kabul eder mi? O ateş düşen aileye, yakınlarına sorsanız bu indirimi kabul eder mi? Ya siz neye istinaden indirim veriyorsunuz ya? 36 yıl yatacak olan kişi 36 yıl yatacağını bilse, ne olursa olsun çıkamayacağını bilse bunlar caydırıcılık açısından çok önemli. Ama kişi öyle bir şey yok. Simge Hanım buyurun, sizi dinliyorum.
İnfaz yasasında sorun olduğunu aslında siz yayına bağlanmadan önce hani ben de naçizane söyledim. Çünkü zaten hukukçular aynı şeyi söylüyor. Yani Türk Ceza Kanunu'nda değil sorun, infaz yasasında. Burada tabii hapishanelerin dolu olması, 3 yılda bir, 4 yılda bir af çıkarılması, bunun bir seçim malzemesi haline gelmesi çok ama çok belirleyici. Size bu yaşananla ilgili iki soru sorayım, sonra Narin soruşturmasındaki son gelişmeleri soralım, konuşalım istiyorum İrfan Bey. Birincisi, izleyicimiz de sormuş. Yani polisin Şeyda Yılmaz'ın belindeki silahı nasıl almayı başarabilir ve o silah ateşlenmeye müsait durumda mı olur? Yani burada hani genç bir polis memuru, bir ihmal söz konusu değil anladığımız kadarıyla, bir arbede anında herhalde bu kişi bu eylemi gerçekleştirebiliyor. Bir o anın sizce nasıl yaşandığını sorayım size. İkincisi de o Görüntüleri bir ekrana getirelim. Çöp poşetiyle çıkarıldığı, bir hayvan taşınan araca bindirildiği görüntüler konuşuldu. Bu tabii başka bir tartışmayı beraberinde getirdi. Suçlu da olsa hakları var. Böyle bir görüntü İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurmasına bile yol açabilir ve yarın öbür gün tazminat hakkı doğabilir şeklinde yorumlar yapanlar var. Örneğin İstanbul Barosu Başkanı Filiz Hanım'ın da bir açıklaması oldu. Olayla ilgili, yaşananla ilgili, yani şehidimiz olmasıyla ilgili üzüntüsünü dile getirirken Şeyda Hanım'ın da, Filiz Hanım'ın da özür dilerim, tweetini gösterelim. Soruşturma ve kovuşturma evrelerinde ve infaz aşamasında şüpheli, sanık, hükümlü statüsünde olan kişiler anayasal hükümler gereğince bedensel ve ruhsal kötü muameleye tabi tutulamaz dedi. Hem bu görüntüleri bir yorumlamanızı isterim, bu tartışmaya ilişkin ne söylersiniz bir emniyet mensubu olarak, hem de polisimizin yani bu şehit edilme anında acaba bir hata, bir ihmal yaşanmış olabilir mi İrfan Bey?
Şimdi ilk sorunuzdan başlayayım Simge Hanım. Bu olay da beni çok meşgul etti. Yani o reconstruction dediğimiz olay, canlandırma adına.
Hı hı. Hı hı.
Olay empati, bizde empati çok önemlidir kriminal uzman olarak. Olayları çözme noktasında bu konuya çok bağlanırız. Yani empati olayına. Şimdi ortada bir arbede var. Bu işte motosiklet hırsızlığı olayı. Bu kişiyi annesinin de ihbarı aldığım bilgiler size de gelmiştir. Annesinin ihbarı sonucu oraya polislerimiz intikal ediyorlar ve yakalama anında işte kişi yakalanırken o sırada kurtulmaya çalışılıyor. Şimdi bu tür operasyonlarda Simge Hanım, alınan ihbar sonucu gittiğiniz kişinin de zaten bir suç kaydı da var. Polis tarafından da bu biliniyor. Dolayısıyla herhangi bir çatışma olabilir düşüncesiyle polis silahını o fişek yatağına fişek sürme dediğimiz, namluya fişek sürme dediğimiz olayı yapar ve emniyetini de açar. Çünkü her an olur ha bir silahla karşılaşabilir, ateşle karşılaşabilir. Bu yüzden ve onu da kılıfına sokar. Çünkü o kılıfta taşımak son derece önemlidir güvenlik açısından. Çünkü yan taraftaki bir kişinin silahını polisin kılıfından çıkarma şansı yoktur. Çünkü kılıflar ona göre dizayn ediliyor. Ancak polis yukarıdan çekme, belli bir açıyla çekmesi halinde silahını alabiliyor. Çıkarır kılıfından. Ama yan taraftaki bir kişi saldırı anında polisin silahına saldırsa o kılıfından çıkaramaz çünkü kılıf buna izin vermez. Yani silahı bırakmaz yani.
Bu durumda şu olabilir, her ihtimale karşı belinden almış olabilir. Yani polis memuru kılıfa değil de beline, o kemerle beline, gömleğin arasına, ancak öyle olabilir. Başka türlü ihtimal vermiyorum ben.
Hı hı.
Bu da tabii bu göz önüne alınmalı mıydı? Tabii ki alınmalı. Bu tür olaylarda bu ilk yaşanmadı. Daha önce de birkaç kez bu tür maalesef polisimizin silahıyla polisimiz şehit oldu. Yani baktığınız zaman böyle bir konu var. Devletin silahı, devletin mermisi, fişeği ve şehit olan kızımız.
Evet.
Dolayısıyla bu konuda üzüntüm sonsuz. Evet, yani o sırada dediğim gibi neyle karşılaşacağını bilmeyen memur kardeşlerimiz operasyon sırasında her an silahına davranacak şekilde yapar ama bence belini kılıfta değildi silah, belindeydi.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi kılıfında olsa çıkaramama, yan taraf alamaz onu. Çünkü kılıflar öyle artık, son kılıflar öyle.
Hı hı. Evet.
Bunu böyle ifade edeyim. Sonuçta her halükarda almış ve o darbe sırasında da uzanıyor beline. Çünkü 14 yaşından beri elinde silah fotoğrafları olduğunu gördüğüm bir şahıstan bahsediyoruz. Yürüyen suç makinesi. Bu yüzden hani suç kaydıyla infaz kaydı farklıdır Simge Hanım, onu da söyleyeyim. Hani 26 tane suç kaydı var ama hiçbirinden girmedi. Bu da ciddi şekilde tartışılıyor. Çünkü mahkeme yargı <laughs> sonunda, infaz sonunda <laughs> gidip de bunu mahkum etmemiş. Yani bu şimdi olay nereye getiriyor biliyor musunuz Simge Hanım? Bunu da sizle paylaşayım. Polis arasında benim yuvamdır emniyet teşkilatı. Polisler arasında da haliyle meslektaşlarım arasında şöyle bir olay öteden beri vardır. Ya biz hayatımızı tehlikeye atıyoruz. Çatışmaya giriyoruz. Kişiyi yakalıyoruz. Mahkemeye gidiyor, serbest. Şimdi bu cidden cidden çok kötü. Mücadele gücünü azaltır. Yani polis girecek, yakalayacak o caniyi, o aramızda olmaması gerekeni hayatın tehlikeye atıyor. Ama belli bir şey sonra bakıyorsunuz delil yetersizliği, iyi hal, şu bu derken çıkıyor. O da polis de bir insan Simge Hanım.
Evet.
Yani neyse, ben bu ifadeyi daha fazla konuşmayayım.
Aslında polis de bir insan diyorsunuz.
Çünkü
Aklıma bugün yeniden viral olan Sayın Bahçeli'nin açıklaması geldi. 4 sene önce yaptığı açıklama meclisteki bugün çok paylaşıldı. Afla ilgili talebini dile getirirken suçlular insan değil mi diyor. Artık öyle bir noktaya geldik ki polisler insan değil mi diyoruz.
<laughs>
Emniyet güçlerimiz insan değil mi diyoruz.
ya
Çok acı, çok kaygı verici.
evet, gerçekten gerçekten yani bu Simge Hanım, yani bunu ilk kez sizin kanalınızda paylaştım.
Maalesef öyle.
Bu platformunuzda paylaştım.
Evet. Evet.
Bu yüzden de teşekkür ediyorum size bu fırsatı verdiğiniz için.
Estağfurullah.
Sizden önce de yine bir yayın olacaktı. Bundan sonraki yayınlarda da aynı sizle konuştuğum konuyu televizyonlarda da bahsedeceğim, yani konuşacağım.
Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Diğer bu suçlunun götürülme olayını demiştiniz değil mi? İkinci çöp torbasına.
Evet, evet. Evet.
Yani orada meslektaşlarımın bir öfke patlaması olduğunu düşünüyorum Simge Hanım. Zaten İstanbul Barosu Başkanı da bu konuda açıklamalarını yapmış, insan hakları konusundaki benzeri konular. Bu konuda hani bir şey çağrıştırmaya çalışmış, yani uğraşmış benim meslektaşlarım.
Hı hı.
Çöp torbası, yani çöp koku işte bilirsiniz ya, bu böyle bir algı.
Tabii. Seni çöp poşetine koyuyoruz ve hayvan arabasıyla taşıyoruz diyorlar.
Evet.
Evet.
Evet, yani bu aslında öfke patlamasıdır. Çünkü onlar da kabullenemediler böyle bir konuyu haklı olarak. Yani o anda refleks olarak değerlendiriyorum ben bunu ve izin verirseniz bu konuda daha fazla bir yorum yapmayayım ben. Yani bunu bir refleks olarak değerlendiriyorum.
Peki.
Siz beni anladınız yani.
Bence zaten burada herkes az konuşuyor ama herkes çok anlıyor. Artık öyle bir duruma geldik.
Evet. Evet.